Mutlu yaşamak bir seçimdir. Mutluluk otomatik olarak gelmez. Mutluluk bir seçimdir. Günün nasıl olacağına baştan karar verin. Bugünü mutlu yaşayacağım deyin. Ailemi seviyorum, sağlıklıyım, iyiliği göreceğim diyebilirsiniz. Bugünün nasıl olacağına karar vermezseniz sorunları daha fazla görür, söylenmeye başlarsınız. Bu düşüncelerle olumsuz bir güne açık olursunuz. Eğer karar vermezseniz sorunu görmeye devam edersiniz. Her şey mükemmel olmayabilir ama daha iyisi olacak deyip mutlu olabilirsiniz. Etrafınızdaki durum sizi yalnız bırakmış olabilir. Sınavda düşük not almış olabilirsiniz. Hedefiniz mutlu olmak olursa sabah güne başlarken karar vermiş olarak başlamalısınız. İşteki bir sorunun gününüzü mahvetmesine izin vermeyin. İradeniz ve seçiminiz hislerinizi destekler. Keyfiniz ortama bağlı değil. Eğer takımım şampiyon olursa, evlenince, istediğim evi alınca mutlu olurum derseniz mutluluğu sürekli ertelersiniz ve ileriye atarsınız. Eğer mutluluğu ileriye atarsanız mutsuz olmak için mutlaka sebepleriniz olur. 10 kilo verince değil, sevgiliniz veya eşiniz size hediye alınca değil, işte terfi alınca değil, çocuğunuz okulda başarılı olunca değil, bugün mutlu olun. Evet şimdi, bugün, hemen. İşimde terfi almasam da işim var diyebilirsiniz. 10 kilo vermediniz ama sağlıklı ve zinde olma kararını verdiniz. Mutlu olma kararı verdiğiniz kadar mutlu olursunuz. Sabah uyanınca mutlu mu yoksa mutsuz mu olmak istiyorum diye sorun. Seçimi buna göre yapın. Olumsuzluklar ve sorunlar olabilir. Size ters davranmış insanlar olsa da kontrolü daha fazla onlara vermeyin. Anlık mutsuzluğun ileriye taşınmasına izin vermeyin. İş yerinizdeki arkadaşınızın sözleri toplantıda sizi yeterince mutsuz etti. Neden sürekli bu mutsuzluk filmini izlemeye devam ediyorsunuz? Yağmurlu, soğuk bir sabah hiç kuşların mutsuz olduğunu gördünüz mü? Sesim iyi değil deyip ötmediği oldu mu? Hayal kırıklıkları olsa da bugün mutlu olacak deyin. Evet, şimdi boğazınız ağrıyor olabilir ama bugün mutlu düşüncelerle bağışıklığınızı destek ve takviye edebilirsiniz. Mutluluk etrafınızda olanlar değil, içinizde olanlarla ilgilidir.